Konya'da 1994 yılında Merkez Meram ilçesi Alpaslan Mahallesi'nde boş bir arazide Mehmet Ali Atıcı'nın cesedi bulundu ve yapılan çalışmalar sonrasında olayın fail ya da failleri tespit edilemedi. Özellikle son yıllarda yaptığı çalışmalarla başarılı operasyonlara imza atan Konya Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro Amirliği, kurulan özel ekiple 1994 yılında öldürülen Mehmet Ali Atıcı'yla öldürüldüğü dönemde aynı mahallede ikamet eden cinayet zanlısı Ahmet E'yi takibe aldı. Cinayet zanlısının amcasının oğlu olduğu öğrenilen, 2018 yılında FETÖ'den ihraç polis memuru Mustafa E ile sık sık görüşmeler yaptığı anlaşıldı. Bunun üzerine soruşturmayı derinleştiren Cinayet Büro Amirliği'ne bağlı özel ekip, görüşmelerde zanlı Ahmet E'nin korku ve panik içerisinde yıllar önce işlediği cinayetle ilgili itiraflarda bulunduğu, FETÖ'den ihraç Mustafa E'nin kendisine korkmaması gerektiği ve olayın üzerinden yıllar geçmesi sebebiyle yakalanmasının artık mümkün olmadığı şeklinde telkinde bulunduğu tespit edildi. Ekiplerce olayın şüphelisi Ahmet E. yakalanarak gözaltına alındı. Cinayet Büro ekiplerinin cinayet zanlısıyla yaptığı görüşmede 1994 yılı Ağustos ayında gece saatlerinde müstakil evlerinin bahçesine giren şahısla tartıştıklarını, 1997 yılında vefat eden babasıyla birlikte şahsı darp ettiklerini ve sonrasında 3 tekerlekli motosiklete şahsı bindirip boş bir araziye attıklarını itiraf etti. Cinayet zanlısı olan Ahmet E'ye Cinayet Büro Amirliği görevlileri, Konya Cumhuriyet Başsavcılığı Cinayet Suçu Soruşturma Savcısı ve avukatların katılımıyla şahsı öldürdüğü ve cesedini attığı yerde yer gösterme işlemi yaptırıldı. Cinayet zanlısı emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edildi. FETÖ silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan polislikten ihraç olan Mustafa E'ye ise suçu bildirmeme TCK 278 maddesince şüpheli sıfatıyla adli işlem yapıldı.